Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft Hunger Games bölüm yirmi dörtteyiz. Aydoğan'la girdik. Hoş geldin Aydoğan. Hoppala hoppala. Neredesin, neredesin, neredesin? Bak tam yanındayım. Bak benim arkamdan yukarıya çıkalım, tamam mı? Yok yok, sen benim arkamdan gel. Bir gün şans blokları oynayalım ya. Ha? Takip et sen beni. Oha. Tamam sen gel gel. Sen de mi? Be tamam. Oha. Heh, şöyle. Yo, yaşıyorum Allah'a şükür. Yo. Heh, şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Şuna gerek yok. Şöyle arkadaşlar. Chest'leri beğendim yalnız. Bo o- boşuna bastım ama. Hı, ben mi? Biliyorum ben bütün chest'lerini galiba. Şurada da var. Aa gel şu adamı keselim. Aa bak şunu kes şunu. Vurulmuyor lan. Heh, vuruluyor. Tamam kestim. Ben mi kestim? Heh tamam. Eşyalarını aldın da bana ne kaldı? Ne çıktı? Yok yok şuna dal. Aa sana dalıyor biri. Ananı. Geliyorum kanka. Kestim. Tamam. Al. Makro mu açıyorum lan? <laughs> Şurada chest var abi. Alamadınız mı? Dur. Boş mu zaten? Hmm, az önceki adamı ben mi kestim? Ha tamam. Ha, tamam kanka tamam eyvallah. Gel takip et. O- Oradaki eve gitseydik aslında çok chest var ya. Heh. Hmm, Demir pantolon çıktı. Ok çıktı. Sende yay var mı? Al kanka. Aa bana attı. Al. Yok yok eyvallah. Bakayım bakayım bakayım. Hı, tamam gidelim. Oo, şu arada var. Ga yok yokmuş, özür dilerim. Gel gidelim. Şurada olması lazım ama. Var. Tamam. Ya suyun oradayım. Altın zırh çıktı. İyi tamam. Neredesin? Suyun or Ee, yok gerek yok. Suyun oraya gelsene.
Yok şöyle. Hı. Efendim? Suyun orada mısın? Neredesin lan? Aldım aldım, rahat ol. Gel. Aldım aldım. Boşuna atladım. altı kişi kaldı zaten. Hızlı gel. Geliyor mu? Şurada bir ağaç ev olması lazım ama. Bekle. Hop hop. Ha bak şurası. İnşallah açmamışlar. Sen aşağılara bak. Aynen aç, taş kılıç çıktı. Sana kılıç vereceğim dur. O, sana şey de kask da aldım. Ne var? Zincir mi? Ha, tamam atayım o zaman. Gel kılıç vereyim. Al. Yemek lazım mı? Hayır hayır, ben sana kılıç attım ya. Ha, İlk önce onu atmıştım boşaltmak için envanteri. Ee, sen aldın sonra kanka. Arkadaşlar bu arada e, kanalıma abone olmayı unutmayınız. <laughs> Tekrar hatırlatayım. Aynen. Kanka sana ayakkabı lazımsa al. İçinde var çünkü. Evet, ananı birim vurdu. Yok. Bakayım sende ne var? Demir pantolon şekil ha. Bak bak şurada bir chest var biliyorum. Bak nereden? Çünkü ben bu e, bot lazım mı? Gel gel al kanka, bende var. Zincir bot atayım. Dur al. Yemek de al. Al al. Tüy yok kanka, e, şey var. Direkt çubuk var. Mantar güveç. Gel gidelim. Bana sadece pantolon lazım. Ha bekle kanka. Suya giriyorum. Ee, sen suyun oradaki chest'i aç. Ben sonundakini açacağım. Sonra şu kuleye gidelim, tamam mı? Hı, tamam iyi. Bende de bir tane var. Hmm, şurada. Aa demir kask çıktı bana. Ee, şey var mı çakmağın? Tamam. Gel şimdi oraya çıkalım. Şu tepeye.
Hmm, aynen. Sanki biri geliyor. Yok sen misin? Bakayım. Aynen sen. Dört kişi kalmışsın zaten. Oo, buradan çok iyi şeyler e, ok çıktı. Bayağı şey çıktı. Yemek lazım mı? Şey de çıktı. Ama bayağı şey çıktı burada. Elma atayım mı? Süt çıktı. İşte yay çıktı. Yay diyorum, ok. Ok yedi tane. Al. Al şunu. Şş, şş. Tamam. Boş ver kanka, boş ver. Üste çıkanları dur ben bir alayım kanka. Alma sen bir şey. Bekle, alma. Bekle bekle. Hı. Bak burada chest var. Heh. Demir bot çıktı, sana vereceğim. Tamam. Emin misin? Ha, sen bilirsin. Ee, bir dakika, özür dilerim. Hı, gel gidelim. İyi ya inşallah. üç kişiyiz tam. Oyunu bana salarsın değil mi? Oyunu bana salarsın değil mi? He kanka. Yok be kanka, sal sen direkt. Ayıp ediyorsun. Ya salmazsan ayıp edersin yani, söyleyeyim. Zaten o adamı keseceğiz direkt. Valla dur yanıma gel. Ne yapalım? Kapış kanka kapış. Kaçma kanka. Hadi varsa cesaretin bekliyorum. Abi vurmuyor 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 vurmuyor. Makro açma makro açma. Tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakınız. Kanalıma abone olmayı unutmayınız.